Kendi kullanım alanınız içerisinde biz dahil edeceğiz. Geri kalan kısma taşmamanız konusunda sadece iki buçuk metre.
Çizgi çekilecek.
Kendi ilk, evet, çizgi çekilecek. Ben şimdi haritacı arkadaş gelecek. Bu noktaları biz belirleyeceğiz onunla.
Evet.
Önümüzdeki haftaya kadar size bir süre vereceğiz. Çünkü bir an önce kaldırma şansı bulabileceğim malzeme var. Haftaya da ben bu alanda çizgi çalışması yapacağım. Yani bu çizgiyi çektiğim zaman buradan son noktaya kadar gideceğiz. Tamam mı?
Ama ben ne için bunu çıkartmışım? Şurada korona çıkıyor.
Tamam.
Müşteri göremiyor. Ama ben bura, bura bırakıyorum. Şu iki parça da bura bırakıyorum.
O hediyeler bizim değil.
Sıfır.
Pencereler bizim. Bizim eee no dört diye geçiyor.
Ya o işine
Şimdi ilk bir tebligatımızı yapacağız Yusuf abi. Tamam mı? Daha sonra noktaları beraber koyacağız. Burada size göstereceğiz nereye kadar çekeceğiz. Tamam mı? Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Hoş geldiniz.
Hurda sitesi birinci bölümde, Kaktüs Sokak bölümünde çalışma yapacağız. İşgallerle ilgili. İşletmenizin bitiş noktasından itibaren iki buçuk metrelik alana kadar kullanabileceksiniz.
Tamam.
Ne olsa var mı? Geçiyor değil mi?
Diye geçiyor herhalde ya. Ben tam bilmiyorum onu.
Selamünaleyküm. İş yeri yetkilisi. Nasılsınız? Kepez Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Hurdacılar Sitesi alanındaki bu işgallerle ilgili şimdi çalışmaya başladık. Bulunduğumuz alan itibariyle iki buçuk metrelik bir alanı size biz kullanım amacı olarak ayıracağız. Geri kalan kısmı taşmadan, tamam mı? Tüm işletmelere şu an yasal tebligatta bulunuyoruz. İlk çalışma yaptığımız bölge bu alan.
Ne olur abi, kaldırılır değil mi? Ortak alana böyle şey yapmış.
O e, gece e, Yapı Kontrol Müdürlüğümüzün kontrolünde olan bir konu.
Terfi yani.
Muhtemelen onlara aktarılmıştır. Yapı kayıtları olmadan biz bilemiyoruz. Onun değerlendirmesi onlar yapıyor. Şimdi ben size yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Yapalım.
Şeyden şeye.
Yan tarafta şimdi bu bölümde biz işgallere yönelik çalışmalarda bulunuyoruz.
Tamam.
Kullanım alanımız iş yeriniz dış kısmından itibaren iki buçuk metrelik bir alanı size tahsis edeceğiz.
Tamam. Tamam.
Geri kalan kısmı işgal yapmamız konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Yazılı tebligat vereceğim.
Tamam.
Perşembe günü biz bu alanın kontrolünü sağlamaya geleceğiz. Tamam. Buyurun.
Yan tarafta malzemeler var.
Evet abi.
Size mi ait müdürüm? Şimdi biz bu alanda Perşembe günü işgallerle ilgili çalışma yapıyoruz. Bunun tahliyesi gerekiyor. Kullanım alanı, alanı olarak iki buçuk metrelik bir alan belirledik. Şimdi birazdan nokta koyacağız. Siz de bir yere ayrılmayın.
Tamamdır.
Şimdi sadece şu an uyarı ikazda bulunuyoruz.
Tabii ki.
Bunu Perşembe günü tahliyesini sağlayacağız.
Tabii ki.
O alanda biz çizgi çalışması yapacağız.
Hani onun için görülüyorsun.
Ama sizin o on günde kaldırmanız, temizlemeniz lazım ki biz on gün sonuna geldiğimizde çizgiyi çizebilelim.
Buluruz ya sprey.